Çeksene oğlum. Bak. Oğlum kolunda yok. Kolunda sıkıntı var oğlum ya. Tamam oğlum Yaşar alacaklar bekle.
Tamam Engin abi.
Sen gitsene buraya. Beyefendi şunu alsanıza.
Tamam sakin olsana abi.
Ya hemşerim adamın kolu kalıyor. Alsanıza.
Beyler.
Arkadaşlar bir boşaltın şunu.
Hadi hadi. Abi
Şurayı bir boşaltın abi. Abi gel bir boşaltın. Abi şurayı boşaltın.
Alacaklar abi. Kolum çok kanıyor. Gel bir tampon yapsınlar abi. Çetin abi efendi ol.
Zorlaştırmıyorum ya. Arkadaşım biri orada biri burada.
Tamam ya söyle. Tedavi istiyorsan biz ambulans tedavi edeceğiz.
Abicim benim canım yanmış. O arkadaşımın canı yanmış. Köyün yanı yanmış. Bir de burada kamera varsa göreceksiniz ya kim yanlış yaptı bu araba.
Mobese şey verelim ya.
Memur Bey, güzel görüşme
Kameranın dışını biraz sağ taraftan bakar mısın? Gözünü alıyor.
Hakan'a gönderin. Hakan bize vuran belli.
Direkt daha o önde. Var sen misin?
Bak,
Şöyle kenarda arkadaş yardımcı ol, yok.
ya.
Tamam beyefendi bak beyefendi bir saniye.
Arkadaşlar
Bir yardımcı ol, bir yardımcı ol, bir gel.
Şöyle arkadaşlar bir çalışsınlar. Şöyle müsaade et.
Beyefendi.
Tamam iyi çıkarıyor. Şöyle müsaade et. Sen bir müsaade et kardeşim. Gel müsaade et şöyle bir arkadaşlar çalışsınlar. Al şöyle.
Şu şeridin içine geç. Yani bak.
Bir şey yap bekle.
Kemal abi dur dur.
Ya arkadaşlar.
Az kaldı.
Az kaldı. Şöyle bir dakika bekle abi.
Gel abi gel.
Oo. Fena kayıyor abi.
Ayaklarımız kayıyor. Sakiniz zaten.
Ya sakin olsun arkadaşına sen de.
Devam et kardeşim, devam et.
Böyle gidiyorduk abi 3 kişi arkadaşlarla. Sonra bir ses duyduk. Döndük baktık abi bir tane direkt önümüze doğru uçtu. Sonra bir siyah araba vardı. Herhalde o çarptı buna. O da dengesini kaybetti, direğe çarptı.
Çok süratli miydi peki araba?
Daha süratliydi. Vuran adam kaçtı ama abi siyah arabayla.
Bu araba direğe çarptı.
Ha, bu arabaya vurdu, araba direğe çarptı. Vuran adam kaçtı.
Arabayla mı kaçtı?
Ha, arabayla kaçtı. Siyah bir araba.
Peki sağ ol.
Lütfen ya.
Bir koltuğuna şunu abi. Koltuğuna git sen de. Abi bir çekil oradan. At abi onu. Hep beraber koltuk altından şeyle beraber. Ha, bir, sıklıkla beraber. 1, 2, 3 kaldır. Tamam. Arkadaşlar iki başta şöyle yer var bak. Haydi 1, 2, 3 kaldır. Sonuna kadar. Kaldır, kaldır, kaldır. Kaldır. Bırak.
Hadi bakalım.
Ellerini koy göbeğine. Arkadaş tamam da arkadaş bir şey yok arkadaşım. Bir şey yok.
Müsaade et abi.
Yaşar. Yaşar nasılsın Yaşar?
Bir dakika.
Bekle bekle. Nereye gidiyorum benim? Alo.
Müsaade
İlk yardıma mı gidiyor? Tamam. Tamam arkadaşlar.
Tamam
Tamam ilk yardıma gidiyoruz. Doğru. Tamam. Çetin tamam. Çetin öyle yapma. Çeto.
Soracağım şimdi hangisi açık?
Taksiye mi şuradan bir tane taksi. Peki.
Memur bir alır mısınız arkadaşlar?
Tamam abi tamam bırakın beni. Biraz gitmiyor. Çeto.
Adam hastaneye gidemiyor.
Ya adam oluyor abi ne yapacaksın? Ya bırakın da tedavi olsun. Çeto tamam gel. Çeto. Çeto gel. Çeto gel. Tamam gel taksiye binelim gidiyoruz. Tamam. Taksi tamam. Yardım mı? Taksi gel. Hadi taksiye bin. Taksiye. Tamam. Şuradan bir taksi. Tamam. Peki.
Tamam orada. Tamam abi rahat duracaksın. Arkadaşlar şişler var.
Arkadaşlar bir şey yapın çıksın.
Fakat dedim ki.